Zaten herkes biliyordur bu oyunu.
Tamam.
Evet.
Tamam ilk...
Sadece evet hayır soruları abi.
Evet.
Evet.
Tamam soruyorum o zaman.
İnsan mıyım? Evet.
Evet.
Evet, sen başlıyorsun.
Kadın mıyım erkek miyim?
Öyle değil. Evet,
Öyle değil.
Şimdi söyledim.
hayır değil.
Kadın mıyım?
<laughs> Güzel örnek oldu ha.
Ha pardon, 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 pardon.
Harika başlangıç bak bu arada.
Tamam tane tane soracağız.
Mantıklı olarak ben de hep öyle başladım ama tek tek.
Affedersin. Erkek miyim?
Hayır.
Tamam.
Unuttum lan. <laughs>
<laughs>
Tamam ya. Gerçek biri miyim?
Evet.
Tamam. Erkek miyim?
Hayır.
Niye sen bir şey
Ben sporcu muyum?
Dur sıra sende.
<laughs>
Herkes iki soru sorsun.
Hayır
Tamam.
Hayır, hayır.
hayır.
Ha bir soru sor.
Hayır diyene kadar.
Herkes hayır cevabına kadar sorar. Ben neyim dedim.
Ha.
O zaman benim...
Hayırını yedin ya oğlum sen.
Ha tamam. E sen neydin şimdi?
Evet o geçti buraya.
Ha.
Geçti aynen. Kaan'dayız.
Tamam, ben de değil mi?
Sor.
Ee, erkek miyim? Çok aynı soru oldu.
Evet.
Evet.
Dizide oynadım mı?
Hayır.
Hayır.
Erkek miyim?
Evet.
Evet.
kırk yaşının üstünde miyim?
Erkeği nasılsın?
Evet.
Evet.
Şarkı söylüyor muyum?
Evet.
Söylüyor yerine göre.
Ama evet.
Evet, evet yani evet.
Yanık sesli miyim?
Hayır.
<laughs>
Ay bu göreceli bence yanık. Oyuncu muyum ben?
Hayır.
Değil miyim?
Hayır.
Yine hayır aldık başta baba.
<laughs> Tek tek
<laughs>
<laughs> Kadın mıyım?
gidiyor.
Evet.
Evet.
Tamam.
Güzel, evet almak için sordu. Az önce çünkü erkek miyim? Hayır alır sırf evet almak istiyor yani.
Ünlü müyüm?
Evet.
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 Şarkıcı mıyım?
Hayır.
Hayır.
Ben dizi karakteri değildim değil mi? Şarkıcı mıyım?
Hayır.
Hayır.
Ya bu ne oğlum?
<laughs> De
<laughs>
Oyuncu muyum?
evet.
Evet.
Yönetmen miyim?
Hayır.
Hayır.
Ben sporcu muyum?
Ha?
Sporcu muyum?
Hayır.
Hayır.
Neyim lan ben?
Tamam sen de.
Türk müyüm abi?
Evet.
Evet.
Kadın.
Ha bak onda sorulur o.
Ee, oyuncu muyum?
Hayır.
Ben sporcu muyum?
Aktör olarak
Ben buldum galiba.
Aa.
Hayır.
Hayır. Yakışıklı mıyım?
Ya bu sayılmaz bence ama kime?
Hayır. Hayır.
Zevkler, zevkler
Hayır ya.
Hayır hayır.
tartışılmaz.
Hayır, yakışıklı denilecek biri değil.
Şu an
Hayır ya.
Ama abi bak ama bak bir başkasına sorarsın.
Şu anki geldi. <laughs> Hocam.
Kıza sorarsın yakışıklı bulabilir yani.
Hayır burada üçümüz ben hayır diyorum sen.
Kanka ünlü olması yakışıklı olduğu anlamına gelmiyor.
<laughs>
Her şey.
İsim söylüyor.
Ama bir şey diyeceğim.
Bu arada
Aynen.
Bu arada akmıyor oyun.
arkadaşlar
Size bir motivasyon kaynağı lazım.
Aynen. Yo yo ben buldum bu arada.
Emre söylese.
Para mı?
e, ödülümüz on bin lira arkadaşlar.
Aa siktir be.
Hayda.
İlk bulan ama.
Herhalde.
İkinciye bir şey var mı? Bin lira da ona verin.
Yok. Bakarız.
Ama
Tamam sıra ben.
Bakarız.
ben bu duruma daha çok üzüldüm.
Performansınıza göre hareket ederiz onu da.
Tamam ben buldum çünkü. Ben bin lirayı aldım.
Tamam sıra bende mi peki, devam ediyor mu? Yakışıklı
Sen
Ben kimim ya?
muhabbetini
hayır aldın abi.
Hayır aldım.
geçtik mi?
Yakışıklı mıyım? Hayır
Geçtik
Hayır evet.
aldım.
abi.
Sen geç, sen
Hayır tamam aynen geçti sen de.
Fatih sen de.
Ben de ben oyuncu değilim. Sporcu değilim.
Değilsin.
Kadınım.
Evet.
Elimizde tek var şu an.
Kadın. <laughs> Evet.
Zengin miyim? Benim gelir kaynağım ticaret mi?
Hayır.
Kesin yapıyordur da o böyle değil. <laughs>
Ya tamam o zaman. O, bu soru olmasın da.
Hayır.
Hayır.
Hayır
Hayır.
Bu kadar paramın sebebinin
hayır aynen hayır.
Hayır, hayır, tamam, hayır.
olması ticaret değil.
Hayır aldı ya.
Tamam,
Hayır.
Çok dolaylı düşünmemek
hayırımı aldım.
Tamam ben bir şey söyleyeyim.
lazım.
Tamam sıra bende. Modellik yaptım mı?
Hayır.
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 Oyuncu muyum?
Hayır.
Hayır.
Abi ne bu kim?
Sen bunu sordun az önce. O zaman geçiyor.
Hayır aldı ama.
Ama yani neye göre kime göre?
Ama ikisi ikisine ama ikisi de aynı şeye gelmiyor mu baktığın zaman?
Doğru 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 doğru.
Ne o?
Evet, evet.
Abi ne bu?
Evet abi.
Sporcu da hem değil hem sporculuk da var.
Oyuncusun abi.
Oyuncu muyum? Tamam.
Evet.
Evet abi.
Sorunun net cevabı evet.
Ama burada da evet evet yanılgıya götürebilir ama.
Ama evet.
Yapacak bir şey yok.
O zaman evet
Bir sen böyle
Öyle sormak.
sen oyuncusun.
düşün işte.
O zaman tamam tamam bak ak,
<laughs>
He.
gel tamam soruyorum.
He.
Ama Türkçe'de aynı.
Ee, soruyorum.
Ama Türkçe'de aynı kaynak.
Ama bu sefer de sporcu.
Doğru sormak lazım.
Söylesek mi onu?
Oyunculuk dışında bir şeyle ilgileniyor muyum?
Hayır.
Hı hı.
Evet.
Asıl iş kaynağım oyunculuk dışında ilgilendiğim şey mi?
Hayır.
Asıl ön plana çıktığım şey yani.
Evet.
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 <laughs>
Para.
Doğru.
O kadar çok karmaşık bir soru sordu ki evet dedi hiçbir işine
<laughs>
<laughs>
yaramadı.
Aynen.
Hiçbir işine yaramadı.
Şu an şey genişledi hatta yani daraltmadım tümden.
Ya.
Kendi kendini soktu oraya.
<laughs> Daha da tüme gittik.
Aslında oyuncu muyum yani
Ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Evet denemez ya.
Soru o şekilde soruldu.
Ben yanılgıya götürür dedim ama.
Devam edin.
evet.
Yapacak bir şey yok.
Sporcu da öyle bu arada.
Türk müyüm?
Ben onda o yüzden
Evet.
Türk'üm.
düşünmüştüm. O da aynı şeyi sordu.
Evet. Ama onun e, ismi farklı ya sporcunun.
Ama çok da değil ya. Hani
Evet, bir dakika bir açıklığa, açıklığa kavuşturalım. Sen de sordun oyuncu muyum ben diye.
Evet.
Seninkinin de cevabı evet.
Aa, tamam.
Hay. He.
ha o zaman şey mi? Ama onunki oyun ha.
Öyle düşünmek lazım abi. Sorunun cevabı o.
Evet abi. Evet abi.
Ha.
Evet, devam şu an.
Evet. Ben, ben de düzeltmesi gereken bir şey var mı?
Yok abi. <laughs> Sen her şey, sen her şey doğru.
Vay anasını satayım be. <laughs> Neymişim be kardeşim?
Şu an ticaret yapıyor ama o hiç iş kadını falan değil yani konu.
Allah Allah.
Evet, böyle aynen böyle daha doğru olur.
Yani business bir insan değil yani.
Değil değil.
Baya
Her ürün
Nasıl ünlü oldu abi bu insan?
bence bayağı business bir insan da bu arada ya. Daha ya daha ne kadar business olabilir ki?
her şey. Evet, sen ha, dur, evet misin?
Hı hı. Bir dakika.
Özür dilerim.
Ee, Türkiye'de çok tanınıyor muyum ben?
Evet.
Tamam.
İyi, evet.
Şimdi şey
Son son
Evet, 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 evet.
Evet.
ne kadar çok <laughs> var ya.
on sene öncesinde de tanıyor muyum?
Yeah.
Hayır.
Hayır.
Daha niş.
Türk müyüm?
Evet.
Evet. Ben de ben de onu soracağım direkt.
<laughs>
Türkiye'li miyim diye sormadı ama.
Peki geleneksel bir havam var mı?
<laughs>
Evet.
Evet.
Bu soru ne
Evet.
Evet,
<laughs>
işine yarıyor?
evet.
Harbiden bu.
Bence
Özcan Deniz miyim?
Hayır.
hayır.
Hayır abi.
Aldım hayırımı, devam edeyim abi.
Türk müyüm?
Hayır.
Teşekkürler.
Daha ikinci soruyu sormadı ha.
<laughs>
Hayır ya soru o.
<laughs>
Şimdi çok daralttım ama şu an artık.
<laughs> Kadınsın.
Türkiye dışındaki her yer.
seksen bir milyon kişi.
Şarkıcı mıyım ben acaba?
İyi daralttın lan alanı.
Bir daha sorabilir miyim ben hadi?
Yaklaştın ha bayağı.
Bir dahaki tura.
Bir sonraki.
elli yaşından
Oo.
Bayağı yaklaştın sen.
küçük müyüm? elli yaşından küçük müyüm?
Evet abi.
Tamam. Ee, internette aktif yer alıyor muyum?
Bazen.
Evet.
Bazen.
Evet, zaman zaman evet ya.
Evet, evet, evet.
Evet abi, evet.
E, pornocu muyum ben?
Hayır.
Hayır.
Oğlum soru gelmiyor lan aklıma.
Sen öyle sorular sordun ki ben unutuyorum şu an senin.
Evet ya.
Instagram.
Kendi
<laughs>
Bunlardan ne
kendini biraz yordu yani o sorularla.
Ee,
Hayır.
Hayır.
Evetimi alıp devam edeyim. Yaşıyor muyum?
Evet.
evet.
<laughs> İyi hissettiriyor.
Sevindi.
<laughs> Yani bir evet alıp sonra bir soruyla hayır demek olsun. Bir adım attım en azından.
Ben var ya benimkini tahmin ediyor gibiyim de. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ulan en uzak olan da sensin ha.
<laughs> Bence de kesin vallahi öyle.
<laughs> Feyyaz mıyım?
Hayır.
Hayır. Ben şarkıcı mıyım?
Yok bence, bence yine yakın.
Daha daha
Evet.
Şarkıcısın abi.
o tarz farklı.
Evet.
Dans ediyor muyum?
Ya kırk üstü demiştik ya.
Ediyorsun.
Yaşlı bu adam.
Evet.
Rihanna ile düetim var mı?
Yok.
Yok.
<laughs> Yok.
Hayır.
Yok, hayır.
Hayır. Jennifer Lopez miyim falan oldum.
Yok.
Ben yayıncı mıyım?
<laughs> Sen de kanka.
Ben de. Abi benimki çok zor ya. Ben hiç oralarda değilim yani.
Yo. Aynı yerden devam etsen.
Hiç ipucum yok yani.
Aynı yerden devam etsen.
Aynı.
<laughs>
Spoiler verdin sanki ama yayıncı mıyım?
Verdin. Evet.
Evet. Zaten o vermiş soruyu sorduğunda tonlamadan spoiler vermiş.
Twitch, Twitch yayıncısı.
Evet.
Erkeğim değil mi?
Evet.
E, tek bildiğim oyuncu. Ben şişko muyum?
Evet.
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 Böyle sorma bence bu soruyu.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle oldum bak.
Abi bir, bir davada
Evet.
Etime dolgun.
mı?
Aynen.
Etime dolgun muyum falan dedi.
Ben Jahrein miyim?
<laughs>
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır, Hitox'taki adam yok.
Hayır, evet.
Doğru.
Tamam mı?
İlk bilen Kaan oldu.
Jahrein mi?
Ulan bildi be.
Ben
on bin liraya
Bu
nasıl
al.
arada, bu arada oyuna devam ediyor muyuz?
Ediyoruz.
Ha tamam o zaman.
Tamam, bir yemek ısmarla buradan sonra.
Tamam o zaman yani
Ya olur.
Bir yemek ısmarlarsın.
parayı ben aldım.
Sen aldın abi.
Sen aldın.
Sen gel buraya.
Siz devam abi.
Uğurluyoruz abi. Ba
Tamam.
Ne içiyorsun? Bu boş kanka.
Kahve o.
İkinciye beş bin abi.
Ha.
Sendeyiz devrim.
Kahve bir de uzattım.
Bende mi? Hayır, devrimde.
Devrimde.
Hesabımda para olsa yalandan sana
hmm.
Oğlum ben şarkıcıyım.
gönderdim. S S atardım oraya.
Ben neyim onu bile bilmiyorum.
Ben şarkıcıyım. Ama kimim?
Hadi sor bakalım.
Hmm, kadınım.
Devrim şu an sadece erkek olduğunu ve oyuncu olduğunu biliyorsun.
Evet, şarkıcı olduğumu biliyorum.
Yaşadığını biliyorsun.
Hayır.
Şarkı söylediğimi biliyorum. Şarkıcı değilim.
Ha pardon, ben spoiler verdim.
Orada yanlış yönlenme ama sen. Şarkıcılara git.
Ama sen de yardımcı olma, beş bin lira var
Tamam söyledim artık onu zaten.
Ama
işin ucunda.
Duydum.
ama kan tamam beş lira baba
beş lira var işin ucunda.
Şarkı söyleyen
kırışalım yani, sıkıntı yok da.
Ee, tamam işte <laughs> devrine mi kıracağım?
<laughs>
Hayda.
Haluk Bilginer miyim?
Güzel bir tahmindi.
Daralt oğlum, daralt.
Olamazsın da yani onun gibisi gelmez bir daha.
O zamanlar Beyoğlu'nda taksiden buluyorum yolumu.
Evet.
Bir gece bir büyük aldım, hepsini içtim.
Sendeyiz abi. Ben senin ne yapacağını çok merak ediyorum.
Kanka ben şarkıcıyım, kadınım.
Evet.
Fena dans ederim.
Çok. Öyle böyle.
Evet.
Rihanna ile düetin yok.
Rihanna ile düetim yok.
Aynen.
Acaba Rihanna mıyım diye de bir şüphelendim ama değilim bence. O yüzden daha farklı bir soru soracağım. Ten rengim benim beyaz mı?
Hayır.
Hayır.
Si-
Yine hayır oldu
<laughs>
siyahi bir kadınım ha?
yok.
Siyahi bir kadınım ha? Şarkıcı.
Hocam ben influencer mıyım?
Hmm. Hayır.
Geç,
Sıra bende mi?
Ama
bilen bilemedi.
Influencer'a hayır aldık.
çok sen bir dakika. Bu kadar soru sormamalısın.
Soruyorum.
Ama burada projeksiyonlar falan.
Sor.
Instagram'ı aktif kullanıyor muyum?
O kaş göz ne öyle hani?
Kullanmıyor insan ya. Evet.
Merak ediyorum, bunu merak ediyorum.
Hayır, şu artık değil.
Evet.
V P N'in yok. <laughs>
<laughs>
Güncel ve güzel bir şakaydı.
Eyvallah.
Sen de.
Evet abi.
Bende mi?
Evet dedik mi ona?
Hayır, ona evet dedik ya.
Ha.
Şu an aktif şeyim var mı? Netflix gibi platformlarda dizim var mı
Yok.
Var.
mesela?
Var. Şu an var yani.
Var ya, geçen sene de vardır.
A- yüklü, aktif var yani.
Var.
Geçen sene, iki sene öncesine kadar.
Hayır hayır ama onun sorduğu şu an aktif demek o demek.
Ya yani
Ona bakar her oyuncunun bir, bir yerde bir oynadığı bir film Netflix'te şu an vardır.
vardır. Buna ne aldım? Evet, hayır, ne aldım buna?
Hayır o zaman dedi. Yeni
Hayır.
Hayır o zaman.
sezonda dedi Netflix'te çalışmıyoruz.
Hayır. Yani şu an aktif olarak yok.
Aktif.
Ben siyahi kadınım.
Tamam, alacağımı aldım. Güzel, devam edelim. <laughs>
Kanka ne sorayım ki?
Bence sen o kadının ismini bilmiyorsun galiba.
Ben siyahi bir kadınım. Bilmiyor muyum?
Galiba <laughs> ismini bilmiyorum.
Oğlum bilmediğim kadını nasıl bulacağım?
Ya çok bilindik bir isim de sen onun ismini bilmiyormuşsun gibi. Her yerde feat'i var çünkü.
Rihanna ile yoksa çok da yani bilmiyorum.
Yok ama Sean falan var yani bu. Bir ara.
Kim?
Sean diye bir tane adam var ya.
Şu kim oğlum?
Şey var ya. Dua Lipa falan feat'i falan var.
Ben siyahiyim. <laughs> Kanka ben
Kadınsın.
Şarkıcısı.
Beyoncé muyum?
Hayır.
Değilsin.
Allah Allah.
Bu arada Beyoncé'un Rihanna'yla feat'i yok galiba.
Acayip bir çıkmaza girmedim ya.
Yok işte o yüzden söyledim.
Ha gitti abi. Olduğu anlam aktör müyüm anlamına gelir.
Ak- evet. Sen
Tamam.
Ama oyuncu kelimesini kullandığı için ikisine de oyuncu diye kullanıyoruz.
de öyle düşünme.
Biz de sana evet.
Tamam ben de oyuncu muyum dedim. İlk önce hayır dediniz.
Evet.
Tamam sonradan düzelttik.
Sonra he tamam.
E- evet dedik.
Sen de bir oyuncusun.
Hı hı.
Bu mantıkta düşün ama.
Hmm.
Şey gibi düşünme, aktörlükten değil yani.
A- Ama
Düşünmüyorum zaten. Yayın ben de yayıncı mıyım dedim.
O da değil ama işte.
hayır.
O da değil. Başka nerede oyuncu olabilirim diye düşünüyorum zaten.
Bir düşün bakalım.
İnternette mesela bazı bazı falan dediniz yani internet de değil. En tiyatro oyuncusu. Şu güncel bir programın var mı peki?
Ama bu da yok denmez.
Yok ya buna denir ya. Onun bir programı yok abi.
Ya evet. Yok, bence de yok.
Vardı da.
Yok ya, var mı?
Evrim sende.
Ee, bir filmim şeyde yarıştı mı? Cannes'da.
Kesin yarışmıştır bence. <laughs> Bakmak lazım ona.
Bence de yani.
Yok yok.
Olmaya da bilir ama yani.
Bunu nasıl bilelim oğlum bize biz yani şimdi.
Yani şey,
Kana gitmiştir de yok ya. Gezmeye falan gitmiştir.
öyle bir şey.
Sendeyiz abi.
Ama gidebilir yani.
Ben senin nerelere gideceğini çok merak ediyorum.
Kanka ben şu an gidecek yerim de kalmadı ki benim ya. Ben...
Ben bittim. <laughs>
Hayır ama bak. Siyahiyim.
Hmm.
Kadınım.
Hmm.
Şarkıcıyım.
Hmm.
Türk de değilim.
Hmm.
Değilsin.
Başka ne var elimizde info?
Ne var? Ne olabilir?
Ne bileyim, sorduğun soruları hatırlamıyorum.
Yaş otuz beşten yukarıda mıyım?
Evet.
Siz biraz biraz alanını ara, alanını daraltayım. Rihanna'yla şarkı söylemedin.
Ha böyle bir
<laughs>
Sağ ol.
info var.
otuz beşe yakın gibiyim ama o zaman.
Evet.
Evet.
Ben bu kadını tanımıyor muyum acaba?
Sen tanıyorsun. Tanıyorsun tanıyorsun.
Şey mi?
Bir sezon eminiz ya.
İsmi tanıyorsun da bence ismi.
Ben eminim yani.
Alicia Keys mi?
Oha o kim?
Hayır.
Hayır.
Güzel te- yaklaşım ama değil.
Hayır.
Ya Deniz'in Deniz'in şeyini kolaylaştıralım.
Allah. Some people.
Aktör olmadığını
Ya sen bunu biliyorsun.
Söyledi söyledik aktör değil,
Söyledim.
Senin bunu
oyuncu değil, gamer da değil.
az önceki soruda aktör değilsen
senin bunu bildiğini ben biliyorum mesela.
Allah
Şey,
Tabii.
Allah.
yayın da açmıyorum dedin ama.
Net bir şekilde bunu bildiğini biliyorum ben.
Ben ee, güzel miyim?
Bu kimdi ya? Ha.
Yani bu da çok göreceli bir şey ya.
Göreceli bir şey. Gönlümüzün sultanı.
burada neden göreceli oldu?
E sen de sordun bu soruyu demek istiyor yani.
Yani...
Sen de yakışıklısın diye sordun ya.
Evet evet.
Sordum evet, doğru.
Aynen tamam.
Güzel diyor.
Karizma geldi bana mesela.
Güzel diyelim tabii canım.
Güzel tabii ki güzel canım.
En doğru soruları sen soruyorsun ama en uzak sensin şu an.
Ses.
Evet çünkü ben ne diye ünlü olduğumu bilmiyorum. Ünlü nasıl ünlü olduğumu bilsem okeyim ben zaten.
Onu bulduğunda zaten hani...
Biter yani mesela. İşte
Okey.
Onun üzerinden sor o zaman.
öyle bir isim verseniz bulurdum bu.
Yani o tarz bir soru sor. Bunu anlayabilecek. Ele yani.
Sordum işte, şarkıcı oyuncu değil hani oyuncuyum ama oyuncu değilim.
Evet. Neler
Yayıncı
Televizyon,
var başka?
değilim, influencer değilim.
internet falan değilse başka
Neyden olabilir başka insan?
İşte
nerelerde ünlü olabilirsin?
Oğlum ne zor sorular
Evet.
Ya çok böyle şu an tamamen sadece komedi
soruyorsunuz ya.
Öyle geliyor değil mi?
Bu oyun böyle bir şey değil ya.
Değil mi?
değil falan. O tarz yani eleyebilirsin.
Böyle değil mi bu oyun? Nasıl bir şey bu oyun? <laughs>
Sorularınız çok şey.
Zafer şey...
Al gözü hemen bilirsin zaten rahat rahat.
Bence de.
aynen mesela.
Aklımdaydı da.
Söyledi mi o? Devrim mi söyledi Zafer Algöz? Siz söylediniz.
Hayır oğlum bir şey yok
Hayır diyeceğiz. Sen mi söyledin?
Zafer Algöz müyüm?
sorması gerekiyor.
Hayır.
Evet.
Abi.
Abi ne yaşandı?
<laughs>
<laughs>
Abi sayılmaz ki adil söyledi.
Bence Yiğit'e yazar.
Oğlum ben söylemedim.
İyi de Ve hepimize beş lira.
Bak Yiğit'e yazar.
Hepimize.
Yiğit'e de bayağı yazar. <laughs> ama ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam işte sen konuşmasan o gitmişti yani.
Kanka ben bir şey demedim ki.
Aklımda olmasa, aklımda olmasa Algöz diye girer miydim?
Oğlum sen de var ya çok iyi yalancısın ha. Sen çok iyi yalancısın
Yiğit.
Abi Semih devam et.
oğlum.
Hayır de
Her yeri beşer bin lira kanka.
Daha siktirin falan yapardım.
<laughs>
Küfür
Ha,
Ya
var mı bilmiyorum ama.
anlatmış oldum.
kardeşim böyle de iş yapılmaz ki.
Çıkmaza giriyordu zaten.
Ben çıkmazdayım.
Bunu da sen anlamasaydın o iyice çıkmaza gidecekti.
Ben direkt isimle söyleyecektim bu arada.
Kimse hiçbir anlamayacaktı.
Harbiden Zafer Algöz mü geliyordu,
Sen Rihanna'sın kardeşim.
Sen yalnız.
yakındı yani.
Ulan Rihanna mıyım değilim herhalde falan dedim
Abi düşündüm en azından çünkü.
Dem
ya.
Ben kimim
sormadın kimse.
Evet ya.
abi? Mia Fizz diye geldi aklıma.
Rihanna mıyım diye düşünüyor. Ebrar abi.
Kim?
Ebrar. Ebrar.
Ebrar.
Ebrar.
Ebrar Karakurt.
Ebrar Karakurt mu?
Karakurt.
Okey.
<laughs>
Oyuncu yani. Takım oyuncusu.
Sikeyim.
Voleybol.
Sporcu dese sporcuya hemen
Sporcu.
Evet.
Ya bu soru çok
düşer.
Sporcuyu sormadın
Sporcu
Kanka bir şey söyleyeceğim.
sen.
dese evet zaten cevap.
Bitti orada zaten.
Oyuncu oyuncu çok yanlış bir şey ama.
Sor, e işte oradan dolayı patladı zaten konu.
Ya evet.
Herkes orası.
Model mi falan dedi.
Yanlış bir info. Hayır abi.
Bir model mi geldi değil mi
Sporcu diye geçmesi lazım.
Hayır abi.
sanki?
Hayır yani.
Evet. Ama
Sen şimdi
Ama
orada da hayır mı
yayıncıya
orada da benim
dersin?
Ama onda da
aklıma direkt reklamlar geldi falan.
sabotaj var amına koyayım ya.
Ka Kaan'da da aynısını yaptı.
Oğlum ben ona evet dedik diye sana evet dedim sonra.
Burada
Yoksa sana hayır dedim. Evet, senin parayı bölüşmen de icap eder.
Aynen.
Bir yemek ısmarlasa ben fitim şu
valla
Doğru söylüyor.
an.
ben piç etseydim <laughs> böyle tamam.
Oho!
<laughs> Tamam o zaman buradan kokoreçe gidelim.
<laughs>